Önemli bir gelişmeyle başlayacağız. Bolu Kartalkaya'da 78 kişinin hayatını kaybettiği ve 133 kişinin de yaralandığı Grand Kartal Otel yangınına ilişkin yeni güvenlik kamerası kaydı ortaya çıktı. Evet, görüntülerde ekranlarınıza yansıdı. Yangında ölüm kalım savaşı da diyebiliriz aslında. Bu görüntüler yeni. Onu da paylaşalım. Yangının yayılmasıyla birlikte personelin ve müşterilerin yaşadığı o panik, kaçış anları, kurtarma çalışmaları yer alıyor. Görüyorsunuz hemen yangın yayılmaya başladı aslında, o noktadan dumanların yükseldiğini görüyoruz görüntülerde. Hatta dumanın daha da arttığı da görülüyor diyebiliriz. Yeni görüntüler bunlar o güne dair, onu da yeniden paylaşmış olalım. Evet, ortalığı aslında oteli duman kapladı ve kaçış anları, vatandaşların da kaçtığı anlar başladı. Görüyorsunuz yine panik anları da var o noktada. Hemen ardından kurtarma çalışmaları da başlamıştı, hatırlayacaksınız. O anlara ilişkin görüntüler bunlar. Yangının yayılmasıyla birlikte hem personel hem de müşteriler elbette ki bir panik yaşıyor ve o panikle de kaçıştıkları anlar var. Kurtarma çalışmaları da var yine. Aslında yaşanan o can pazarının kamera görüntüleri de diyebiliriz. Yoğun dumanla birlikte hemen ardından da kaçış yansıyor diyebiliriz. Gece saatlerinde otelin personel katında çıkmıştı bu yangın. Saatler yaklaşık 3.30'a geliyordu. Bir uyarı verilmişti. Uyarıyla bazı odaların kapıları açılmıştı. İnsanlar hızla kıyafetlerini giyerek çıkışlara yönelmişti. Yine çıkışlara yöneldikleri o anları da görüyorsunuz aslında. Çok hızlı bir şekilde hareket ederek insanlar ailesiyle birlikte kapılardan kaçıyor. O panik anlarını da görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde dumandan etkilenmemek için çoğunun da yüzünü kapatarak koştuğunu görüyorsunuz. Otelden çıkmaya çalışıyorlar aslında. Can havliyle kendilerini dışarı attıkları anları da görüyorsunuz diyebiliriz. Dumanın içeri dolduğunu da görüyoruz aynı zamanda. Koridor duvarındaki bir kapak açılıyor sevgili izleyiciler ve o kapağın açılmasıyla aslında duman içeri doluyor. Görüyorsunuz aslında içeriği de bu sebeple yoğun bir duman kapladı da diyebiliriz. Giriş otoparktan da yine kamera görüntüleri yansıdı. Hem girişten hem otopark kameralarında dumanların arasında aslında yol bulmaya çalışan insanları görüyorsunuz görüntülerde.
Otopark kameralarına yansıyan görüntüler bunlar da yine araçların olduğu bölgede aslında insanlar kaçışıyor, yollarını bulmaya çalışıyor, çıkışı bulup bir an önce kendini dışarı atmaya çalışıyor elbette ki. Yangının çıktığı o gece saatlerinde aslında insanların çaresizliğini de görüyoruz. Bazı kişiler hatta araçlarıyla otoparktan çıkmaya çalışıyorlar. Yani aracıyla birlikte çıkmak isteyenler de oluyor. Kimisi çarşafla kurtulmaya çalışmıştı, hatırlayacaksınız. Kimisi o panik halindeki anıyla kendini merdivenlere atmıştı. Camlardan atlayanlar olmuştu yine. Adeta insanların o yaşadığı can pazarını görüyorsunuz. Çıkışa gelenler, evet görüntüde de şimdi görüyorsunuz, yoğun dumanla birlikte kendini dışarı atıp çıkış kapısına yönelen insanları ve yaşadıkları o paniği görüyorsunuz aslında. Yapılan tahliyeler de olmuştu o gece. Gece saatlerinde çıkmıştı yangın, personel katında çıkmıştı ve otele yayılmıştı. Dumanları da görenler hemen aslında bir an önce kendini dışarı atmak istedi. Ailesiyle birlikte aslında kimi eşini kimi çocuğunu da hemen yanına alarak görüyorsunuz ki çıkış kapılarına yöneliyorlar. O noktada da yoğun dumanın kapladığını söyleyebiliriz. Kartalkaya'daki otel yangınını hatırlayacaksınız. O anlara ilişkin elimize ulaşan yeni görüntüler bunlar.